Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kara büyü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Büyü nedir? Üzerinize getiren olumsuzluklar. Büyü için yapmamız gereken nokta nokta, yani çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün bu olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz, hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye mesaj atın. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereket işlemi yapıyoruz. Bereket işlemi nedir? Bereketinizin açılması, haklarınızın açılması ve her şeyinizin düzelmesi için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında 20-25 gün içinde bütün sorunuzun, bereketinizin hepsinin düzeldiğini göreceksinizdir. Yapmanız gereken adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta nokta koyduğum yerlere yazıyorsunuz. Telefonla ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Eğer ki üzerinizde sıkıntı ya da problem olduğunu düşünüyorsanız bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız sizlere orada ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bu ücretsiz yıldızname bakımı nedir? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüyoruz ve kalkması için de ne yapılması gerektiğini anlatıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalında bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz.